Boğa Burcu merhabalar canım, nasılsın? İnşallah iyisindir. Allah dualarını kabul etsin canım. Gönlünden, niyetinden ne geçiyorsa şöyle bir aklından geçir canım. Ondan sonra da senin için bir yorum yapalım. Öncesinde canım, yani benim konuşmam böyle, onu söyleyeyim. Bazen bazı yorumlar geliyor. Anlamıyorum ne biçim konuşuyorsun falan diye. Benim yorumum bu şekildedir. Ha, hakkım helaldir. Dinlemek istemeyen dinlemeyebilir. Ee, ama güzel yorumlarınızı da görüyorum. O, o insanlara da e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gönlü bahar bahçe olsun canım. Ee, Allah muradınızı versin. Ee, belirli bir kesim bunu demiyor ama yani arada da böyle çıkıyor. Ee, böyle insanlar varsa canım dinlemek zorunda değilsiniz. Dinlemeyebilirsiniz. E, hakkım helaldir. Onu da söylemek istedim. Canım sıkıldığı için değil, kırgın değilim ama yani olabilir. E, anlamayabilirsin. Benim konuşmam böyle. Şöyle bir bakalım canım. Niyetine, kısmetine neler gelecek. <clears throat> Şimdi Boğa Burcu bir şeylerden yoksun kalmışsın canım. Koca bir paket varmış elinde. Bir sürpriz dolu bir paket ama o alınmış. Yani bu temsili olarak çıkmıştır. Belki sevdiğin bir insan senden gitmiş olabilir. Belki bir şeyleri tırnağınla kazımışsın, bir emek harcamışsın, ekonomik anlamda bir şeylere yatırım yapmışsın. Bunları biriktirmişsin, bunlar elinden almış alınabilir. E, yatırımların heba olmuş olabilir. Ama canım bir şeylerden yoksun kalman seni huzursuz etmez. Bak bunu bir ablan olarak söylüyorum. Bir şeylerden yoksun olmak demek zekanı kullanacağın anlamına gelir. Yeni güzel şeylerin kapıda olduğu anlamına gelir. Bir hüzün enerjisi çalıştırıyor olabilirsin. Gözünden bazen yaşlar geliyor olabilir. Allah mutluluk, sevinç gözyaşı etsin inşallah. Ee, ama güzel şeylerin e, olması için öncesinde kötü bir olayla karşı karşıya gelirsin. Ondan sonra kapına daha değişik, senin için hayırlı olan bir şey gelir. Bundan dolayı hiç tedirgin olma. Şu an huzursuz olabilirsin ama ha diyeceksin içinden. Demek ki daha güzel bir şey gelecek ki bunlar hayatımdan temizlendi. Bunu da söylemek istedim. Diğer taraftan şöyle kalabalık bir ortama giriyorsun. Bir e, telaş var, bir hazırlık var. E, evin içerisinde bir koşuşturmaca var. E, bir paylaşamama var. Bir de onu söyleyeyim canım. Şimdi bir e, insan var. Buna sen e, yoğun olarak bir ilgi besliyorsun. Bu insan e, bir elini senin elinden tutmuş, bir elini belki ailesi olabilir. Bir çekişmece var. Yani ortada kalmış bu insan. Şu an ailesiyle e, ailesinden yana bir e, tercih yapmış olabilir. Ya da ekonomik problemleri de olabilir bu insanın. Ruhsal problemleri de olabilir. Bir elini tutan şey de o olabilir. Yani aklını karıştıran. Ama bunları halledecek de, ailesini ikna edecek de, bir değişim dönüşüm, bir sorumluluk altına girecek de ondan sonra dönecek olabilir. Çünkü bir eli de sende canım.
Diğer taraftan e, bir kısmınız için e, oyalayan insanlar e, henüz kendini göstermemiş, düşüncesini sana iletmemiş ya da sen çok sonra anlamışsın, seni e, ekonomik anlamda ya da ruhsal anlamda yorduğunu çok sonra anlamışsın. Çünkü bir ortada sevgi olursa karşınızdaki insan sizi yormaz, onu söyleyeyim. Karşıdaki insan sizi e, telaşlandırmaz, bir kaygı içerisine bırakmaz. Ortada bir sevgi olması lazım. Eğer öyle bir şey yoksa, ha beni düşünüyor da, beni seviyor da, ondan böyle hakaret ediyor, ondan böyle kötü davranıyor, ondan beni kıskanıyor da öyle yapıyor. Sakın, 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 sakın böyle bir şey düşünmeyin. Kıskanan insan olsa bile canım, bak bunu unutmayın, kıskanan insan olsa bile gidecek endişesi, gidecek korkusu ya da onu kırma korkusu yaşadığı için bunu size güzel bir şekilde söyler. Onu söyleyeyim canım. O yüzden sizi kırma eğilimini göstermez. Biraz da siz bu insana eline e, bu kozları siz vermiş gibisiniz. Yani böyle davranması noktasında pekiştirmiş gibisiniz. Bu insanda böyle davranırsa beni seviyor e, e, düşüncesinde olabilir. İki dağ var daha kavuşmuş canım bak. İki dağ var daha kavuşmuş, çok güzel. Çok güzel canım bak Boğa Burcu. İki dağın kavuşması demek iki insanın kavuşması demektir. İki evin kurulma, iki evin bir ev olması anlamına gelir. Bir dünya kurulacak, iki dünyanın bir dünya olması, iki özel hayatın bir özel dünya haline, özel hayat haline gelmesi demektir. Demek ki sizi düşünen uzaklarda bir insan var ki sizin yakınınıza gelecek ya da ciddi bir anlamda size bir dönüş gelecek gibi bak. Unutma bunu. Ee, bak daha daha kavuşmaz, insan insana kavuşur dedikleri bu işte. Siz e, uzaklarda olarak düşünebilirsiniz ama üçlü beşli vakitlerde bu haberin gelmesi an meselesi olabilir canım. Bir şeye bir adak adamışsın. Şu muradım gerçekleşirse bunu yapacağım demişsin. Bunu da yapıyor gibisin demek ki inşallah e, olacak bir kuş var bak. Bu kuş kanadında bir insanı getiriyor. Bu kuş bir insanı getiriyor canım. Bak şunu da göstereyim. Ee, sarılıp öpmüşsün. Bak sarılıp öpmüşsün. Bir hasret gidiyor canım. Ee, arkasındaki insanları bırakıp da gelmiş. Sen de arkandaki insanları bırakmışsın. Ha bu saygıyı aşacaksın anlamına gelmiyor. Aileni yok sayacaksın anlamına gelmiyor. Ama sizin karar vermeniz, sizin duygu yoğunlaşmanız çevrenizdeki insanları da ikna edecek gibi. Bir iş dünyasına kapı aralıyorsun. İki tane iş hatta. Biri e, kendi alanınla ilgili, diğeri de böyle ilgi duyduğun yeteneğin geliştireceğin, üretimsel düşündüğün bir iş dünyasının içerisine giriyor gibisin. E, kendini e, değiştirecek, dönüştürecek gibisin canım. E, fiziksel olarak olabilir, tarz olarak olabilir, düşünce olarak olabilir ama bir üretimselliğe geçiyorsun. Çevrendeki insanlar tarafından da fark edilmişsin canım. Onu söyleyeyim.
Yani bu sen misin diyecekler Boğa burcu. Bu sen misin? Çünkü Boğa burcu kafasına koyduğunu yapar. O yüzden e, yani Boğa burcuna mesela bir şey söyleyeyim, Boğa burcu yapar. Çünkü kafasına koyduğu, aklına yatan bir şey olsun yapar. Ama diğer mesela burçlarda bunu söylesem belki bir e, soru işareti olabilir. Onların mesela mantığıyla alakalı bir durum. Ama kafasına koyduğunu yapması, istikrarlı olması, kendini geliştirmesi Boğa burcunda var. Bir insanın hülyalı, rüyalı düşlerine girmişsiniz canım. Bundan sonra belki de olaylar gelişecek gibi bir dönüşüm var çünkü. Mesela bir sabah kalkacaksın, bir telefonla mesaj gelecek. Seni de mutlu edecek gibi inşallah bir A harfi çıkmış. Çok belirgin, çok bariz bir şekilde A harfi çıkmış. Bu A harfinden bir haber var canım. Diğer taraftan S harfi de yoğunlukla çıkmış. M harfi de çıkmış. Onu söyleyeyim. Bu içinden biri olabilir. Diğer taraftan sürünen bir insan var. Hatalarından belki pay çıkartmış. Ya da hatalarından ders almış, böyle kapınıza gelmiş. Özür diliyor ya da bir bahaneyle dönecek gibi. E, kuyruğunu sıkıştırmış, kıstırmış gelmiş derler ya. Öyle işte. Sen zamanını bekle canım. O kuş kafese gelecek derler ya. O kedi buraya gelecek derler ya, işte öyle bir durum yaşamış Boğa burcu. Çok da sevineceği bir olay. Artık kozlar onun elinde. O artık kendini e, şey dönüştürecek gibi. Şimdi yani bu olayları kendi lehine çevirecek gibi canım. Diğer taraftan evli boğa burçları varsa bir çocuk haberi alabilir. Ya da hmm, çocuklarıyla ilgili bir karar kendisi alacak olabilir. Sorumluluk altında kalma biraz yormuş gibi boğa burcunu. Çünkü karşı taraf üzerine düşeni pek yapmıyor gibi. Hem ev sorumluluğu hem aile hem çocuklar falan, bu biraz sıkıntıya e, sokmuş gibi. Bunun eğlenceli tarafına bakın canım. Bak, kendinizi yıpratmamak için eğlenceli tarafına bakın. Eğlenceli yapmaya çalışın. Bir işi yaparken eğlenceli hale getirmeye çalışın. O size dert olmaz o zaman. Bak bunu mesela e, size örnek olsun diye söylüyorum. Çocukları gezdirmeye götürüyorsun, parka götürüyorsun. Ha bunu spor olarak düşün canım. Ya da işte e, yemek hazırlıyorsun. Bunu sağlıklı beslenme olarak düşün canım. Yani sağlıklı beslenme öğün çıkartacağım diye düşün. Ev temizliği yapıyorsun. Bunu ruhsal olarak arınacağım. E, yani buraları e, temizlemem benim ruhumu, ruhuma da iyi gelecek gibi böyle şeyler düşünmekte yarar var. Çünkü insanın düşüncesinde bitiyor her şey canım. Düşünceyle bedenini yorma. Bak, beden her şeyi yapar. Sen aklına koyduğun sürece düşünce e, her şeyi yaptırır. Psikoloji her şeyi yaptırır. Beden katlanır. Beden her şeyi yapar ama önemli olan ruhunu, bedenini, psikolojini e, ikna edebilmektir.
Diğer taraftan canım e, ruhsal açıdan yorgunluğunu, açlığını giderecek gibisin. Dediğim gibi bir şeyler eline geliyor canım. Bir aynanın karşısında hazırlanıp gitmek kalmış. Hadi bakalım canım. Sadece e, bu olay kalmış. İnşallah da mutlu olacağın sürece girersin. Gönlün bahar bahçe olur canım. O bahçede güller, çiçekler, böcekler, arılar böyle ilkbahar tazeliğinde olur inşallah. Bir sonrakine görüşürüz. Abone olan ellerinizde dert görmesin.